Geleceğin sürüşü sadece yolda mı olmalı? Ya bir araç karayı aşarak okyanusta da süzülebilseydi? Karşınızda Tesla Hydra, tamamen elektrikli, amfibik bir SUV. Çığır açan tasarımın sınırsız macerayla buluştuğu yer. Hassasiyetle üretildi. Sessizlikle güçlendirildi. Hem yol için hem dalgalar için inşa edildi. Bu bir hayal değil, bu bir devrim. Tesla Hydra, imkansızı sür. Eğer böyle gelecekten fırlamış araçlara ilgi duyuyorsanız videoyu beğenmeyi ve Dream Cars kanalına abone olmayı unutmayın.